Merhaba değerli satıcılar, ben Wish İş Geliştirme ekibinden Şeyma Tekin. Bugün sizlere CSV olarak toplu nasıl ürün düzenleme yapabileceğinizi anlatacağım. Burada test hesabımızın panelinden ürünler, ardından CSV ile ürün ekle düzenleye tıklıyoruz. Buradan eylem türümüzü ürün düzenle olarak seçiyoruz. Ardından mevcut ürünleri düzenlemek mi istiyorsunuz dediği kısımdaki tüm ürünleri indirin kısmına tıklıyoruz. Bunu bu şekilde tıkladıktan sonra bir bildirim geliyor. Burada 24 saat içerisinde bir e-posta alacaksınız. O e-posta içerisinden CSV dosyanızı indirebileceksiniz. Bunun farklı bir yöntemi daha var. Onu da göstermek istiyorum. Ürünler kısmına gidebilirsiniz. Tüm ürünleri görüntüle diyerek buradan açılan sayfada üst kısımda CSV ile toplu olarak ürünlerimizi indirebileceğimiz bir kısım çıkacak. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan da CSV olarak indir dedikten sonra yine aynı şekilde bir bildirim alıyorum. Ürünleriniz 24 saat içerisinde e-posta olarak size ulaşacak şeklinde. Bu iki adımla CSV dosyanızdaki ürünleri indirebilirsiniz. Ürünlerinizi indirebilirsiniz. Biz tekrardan ürünler ve CSV ile ürün ekle düzenle kısmına devam edelim. Ben bu şekilde bir talep oluşturduktan sonra mailim geliyor. Gördüğünüz gibi mail alıyorum. Buradan tıklayarak indiriyorum dosyamı. Daha sonra hep yaptığımız gibi dosyamızı Google Drive'ımıza yüklüyoruz. Biliyorsunuz ki nedeni bizim Google Sheets ile çalışacak olmamız. Sonrasında bu Drive'ımıza yüklediğimiz dosyayı Google Sheets ile birlikte aç diyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi benim bütün ürünlerim indi. Şimdi tekrar bir panele gelip buradan size bir şey göstermek istiyorum. Sağ tarafta yönergeleri görüyorsunuz zaten. Burada en altta sıkça sorulan sorular dokümanları var. Burada tıklayarak, bu arada bu sadece düzenleme ile CSV ile düzenleme gibi düşünmeyin. Birçok konuda takıldığınız noktalarda muhakkak bu yardım dokümanlarından destek alın. Hemen hemen her konuda de çok detaylı bilgiler burada mevcut. Şimdi bu tabloda gördüğünüz gibi ürün ekle, add products ve ürün düzenle kısımları var. Bu gördüğünüz tikler zorunlu alanlar. Burada edit products kısmında zorunlu olan alan gördüğünüz gibi SKU. Bu şu anlama geliyor. Biz yapacağımız değişikliklerde SKU'ya dokunmuyoruz. SKU'muz aynı şekilde kalıyor.
Tekrar dosyamıza dönelim. Birlikte bir örnek düzenleme yapalım. Gördüğünüz gibi benim bütün ürünlerim indi. Aktif, aktif olmayan hepsi inmiş vaziyette. Ben hangi ürünümde nasıl bir düzenleme yapmak istiyorsam onu seçiyorum. Bu arada ben sadece bir üründe düzenleme yapacağım örneğin. O yüzden diğer düzenleme yapmayacağım ürünleri siliyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bizim burada anahtar kısmımız neydi? Kilit kısım SKU. Dokunmuyorum. Kesinlikle değiştirmiyorum. Aynı kalacak. Değiştirmek istediğim diğer kısımlar neler ise, örneğin fiyatımı değiştirmek istiyorum ya da gönderim fiyatımı değiştirmek istiyorum ya da stoğumda artık bu üründen 100 değil de 50 adet kaldı. Stok güncellemek istiyorum. Burada düzenlemek istediğiniz hangi alan ise sadece o alanı bırakıyorsunuz ve onun dışındakileri siliyorsunuz. Ben bugün örnek olması için stoğumu güncelleyeceğim. Bakalım, aynı zamanda da fiyatımı güncelleyeceğim. Şimdi bunlar dışında kalan hepsini siliyorum. Bu arada görsel de güncelleyebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Mesela ürününüzün ekstra 3 fotoğraf eklediniz. Dediniz ben biraz daha fotoğraf ekleyeyim, bir fazla olsun. 2 fotoğrafla satış alamıyorum, 5 fotoğraf ekleyeyim dediğinizde burada yine fotoğraf linklerini de ekleyebiliyorsunuz. Eğer ekleme yapacaksanız bu kısmı silmiyor, bırakıyorsunuz. Şimdi benim düzenleme yapmayacağım bu dosyadaki her yeri ben siliyorum. Evet, şu anda bu kısmı da silelim. Değişiklik yapmayacağım alanları siliyorum. SKU dışında sadece benim değişiklik yapacağım alanlar kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi benim burada sadece SKU'm, fiyatım ve stoğum kaldı. Ben bu ürünü artık 29.99'a değil de 40 dolara satmak istiyorum. Ve benim inventory stoğumda bundan artık 100 adet değil de 50 adet var. Gördüğünüz gibi bunları güncelledim. Ardından dosyamı kaydediyorum. CSV olarak kaydettim. Tekrar panelime dönüyorum. Buradan işlem türümü ürün düzenle olarak seçmiştim. Bu aşağıdaki alana dosyanızı yükleyin diyor. Buradan dosyamı bu alana yüklüyorum.
Sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra gönder kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi benim işlemim sıraya alındı. Bu işlemimin sonucunu görebilmek için ürün listeleme ve sayfa akışı durumuna tıklayarak takip edebilirim. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın, iyi satışlar.